Değil ama ne bileyim ben
Ordu'nun Altınordu ilçesinde yamaçtan kopan kaya parçasının çarparak girdiği evdeki 5 kişiyi çamaşır makinesi korudu.
Sumuza yaptık ya.
İlçeye bağlı Hürriyet Mahallesi Akbulut mevkisine 500 metre mesafedeki yamaçtan koparak yuvarlanan yaklaşık 1 tonluk kaya parçası Aydın Otur ve ailesinin yaşadığı evin duvarını yıktı. Eve giren kaya parçası çamaşır makinesine çarparak durdu. Bu sırada evde bulunan ikisi çocuk 5 kişilik aile olaydan yara almadan kurtuldu.
Yenge biz uyurken taş buraya
6.30 ile 7 arasında gerçekleşti olay. Sabaha karşıydı. Yatıyorduk haliyle.
Sabahtı yani.
Sabah saatiydi. Önce ben araba falan geldi zannettim. Sonra çamaşır makinesi patladı zannettim. Sonra işte anneme elektriği falan kapatmalarını söyledim. Daha sonra kayanın geldiğini gördük. Büyük bir patlamayla beraber.
Şokla kayanın geldiğini bile burada fark etmiyoruz yani.
Tabii yani fark edemedik önce. Araba geldi zannettik. Arabaya baktım ben. Araba mı geldi? Ne oldu? Tabii o şokla büyük bir patlamayla meydana geldi.
Aydın Otur'un annesi İnci Engin ise olayın sabah erken saatlerde meydana geldiğini belirterek büyük bir gürültüyle yataklarından fırladıklarını kaydetti.
Bir gürültüyle uyandık, bir cangırtı, bir kütürtü, ev sallandı. O arada tabii herkes kalktı, bir panik, bir çığırtı, bağırtı. Bir de baktık içeriye kocaman bir kaya oturmuş. İşte burası yıkılmış. Bu şey olmasaydı, çamaşır makinesi olmasaydı direkt yatak odasına dalarmış zaten. Taş direkt yatak odasına gidermiş. Allah Cenab-ı Allah'ım işte esirgemiş bizi yatak odasına işte şeye vurduğu zaman o hızı kesmiş işte gördüğünüz gibi.
Olayın ardından jandarma ekipleri hasar tespitinde bulundu.